Aleykümselam Hasan abi.
Nereden biliyorum oğlum, ben bilmiyorum ki ya.
Araba nerede?
Beyler kamera tutuyor, az daha Tamam.
Abi orası çamur, karşıya alırsın.
Babayı alalım.
Teyzem
Tamam düşeceğim. Aslan babayı çeker. Beyler sağlayın, babayı çekelim.
Benim hocam benim, meleğim benim, meleğim. Ben geldim, ben geldim. Ben geldim hocam benim.
Oraya çek.
Babanı affet güzel kızım benim. Babanı affet güzel kızım. Benim savaşçı kızım, benim güzel kızım. Güzel kızım. Rabbim seni kendisi için yaratmış. Güzel kızım benim, melek kızım. Gül goncası güzel kızım benim. Gül goncası kızım benim. Seni öpmeye kıyamadım. Hep seni uykuda seyrederdim. Melek kızım benim. Babiş derdi bana. Babişim benim.
Mikrofon tutmayın ya. Mikrofonu yere ya. Ya yok tamam sen.
Güzel bir
Teyze. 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 Söyle.
Abi masana.
Sen göremeyiz. Tamam. Göremeyiz abi.